Şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Bizleri yoktan var eden, varlığını haberdar eden, her türlü nimetini bir sofra misali önümüze seren Rabbimize hamdü senalar olsun, şükürler olsun. Bizler için örnek olan, rehber olan Hatemul Enbiya, sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme kainatın zerratı adedince salatu selam olsun. Kıymetli izleyicilerimiz, bugünkü Cuma sohbetimizin konusu iman, ibadet ve ahlak ilişkisi üzerine olacaktır. İman dediğimiz zaman aslında yaratıcımız olan Rabbimizin bize ikram etmiş olduğu en büyük nimettir. Çünkü iman sebebi vesilesi ile Rabbimizin rahmetini, merhametini talep ediyoruz. İmanımız sebebi ile Rabbimiz bizleri muhatap, kendisine muhatap kabul ediyor ve her türlü ikramı, lütfu önümüze seriyor. Bunun karşılığında imansızlık ise, inançsızlık ise insanın şu dünya hayatında karşılaşacağı belki de en büyük felakettir. Çünkü inançsız bir insan hem dünya hayatını zindana çevirir, cehennemi bir hayatı yaşamaya mecbur kalır. Hem de şu fani hayat sebebi vesilesi ile sonsuz bir hayatı elde etme imkanına kavuşacağı halde inançsızlığı sebebi ile hem dünyasını perişan eder hem de ahiretini perişan eder. O açıdan aslında iman, yaratana inanmak, Allah Celle Celaluhu'ya inanmak, fıtratın bir gereğidir değerli dostlar. Fıtraten insan muhakkak bir yere bağlanması gerekir. Bir yere yönelmesi gerekir ki hayatını idame ettirebilsin, devam ettirebilsin. O yöneleceği yer ise kendisinden daha güç ve kuvvet sahibi olması lazım.
Herhangi bir engel karşısında aşabilme gücüne, kudretine sahip olması gerekir ki kendisi böyle bir durumla karşılaştığı zaman sığınacak bir mekan olarak bulabilsin. Sığınılacak bir yer, sığınılacak bir varlık olarak Allah Celle Celaluhu'ya yönelsin. Ondan dolayı inanmak, inanç fıtratın gereğidir değerli dostlar. İnsanın tabii ki yaratılma gayesi Allah Celle Celaluhu'yu tanıma, Allah'ı bilme, ona ibadet etmedir. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ buyaran Allah Celle Celaluhu bize bu hakikati haber verir. Gerçekten insanları ve cinleri ancak bana ibadet etsinler diye yarattım buyurur Rabbimiz. Kıymetli izleyicilerimiz, her nimet için o nimetin şükrünü eda etmemiz gerekir. İşte imanımız en büyük nimet ise o imanımızın şükrü de ibadetlerimizdir, ubudiyetimizdir, kulluğumuzdur. Ve mümin imanının gereği olarak Allah'a olan ibadetlerini yerine getirmekle şükrünü ifa etmiş, imanın şükrünü yerine getirmiş olur. Yalnız ibadetler yetmez. İbadetlerle beraber o inancımızın dışa yansıması olan, ibadetlerimizin de, ubudiyetimizin de dışa yansıması olan güzel ahlakımız da İslam ahlakı ile ahlaklanmakta, Kur'an ahlakı ile hayatımızı idame ettirmekte şükrümüzü yerine getirmiş oluruz kıymetli izleyicilerimiz. İşte burada imanla beraber salih ameli görüyoruz. Yani salih amel dediğimizde iyi niyetle ve bilinçli bir şekilde yapılan hayırlı işler, hayırlı ameller olarak kastedilir. Bir amelin salih amel olarak değerlendirilme şartları vardır. Bunlardan birincisi, o ameli yapan, o salih ameli yapan kişinin mümin olması, Müslüman olması gerekir kıymetli izleyicilerimiz. İkinci olarak yapılan o güzel ameli mümin kişi imanının, inancının bir gereği olarak yapması gerekir. Yani ibadetlerimizi yerine getiriyoruz, salih amel olarak ifade ediyoruz. İmanımızın gereği olarak o ibadetlerimizi yerine getiriyoruz. Hayır hasenat yapıyoruz. Yine inancımızın, imanımızın gereği olarak hayrımızı, hasenatımızı yerine getiriyoruz. Üçüncü olarak yaptığımız amellerimiz, hayırlarımız Kur'an'a ve sünnet-i seniyeye uygun olması gerekir. Allah Celle Celaluhu'nun emri sübhanisi ile yapılan ibadetler salih amellerdir. Sevgili Peygamberimizin tavsiye ettiği sünnet olarak değerlendirilen ameller, işler salih ameller olarak değerlendirilir, kıymetlendirilir kıymetli izleyicilerimiz. Son olarak da salih amel iyi bir, güzel bir niyet ile, ihlasla yapılması gerekir ki Allah Celle Celaluhu'nun katında bir değer, bir kadr-ı kıymet ifade etsin değerli kardeşlerim. Bu açıdan baktığımız zaman bir mümin Allah Celle Celaluhu'nun emirlerine şu dünyada riayet etmesi, harfiyen yerine getirmeye çalışması salih ameldir. Yalnızca emirler değil, nehilerinden de uzak durması, yani haram kıldığı fiil ve davranışları yapmama gayreti içerisinde hayatını idame ettirmesi, devam ettirmeye çalışması da yine salih amellerdendir. Kişinin yalnızca maddi yönü için değil, manevi yönü içinde hem maddi hem de manevi olarak günlük ihtiyaçlarını karşılaması, bu iş için çalışıp çabalaması, hayır istikametinde Allah'ın çizmiş olduğu sınırlar çerçevesinde hayatını devam ettirmek için çalışıp çabalaması salih amel olarak değerlendirilir. Yalnızca kendisi için değil, sorumlu olduğu kendi ailesi içinde, eşi, çocukları, evlatları içinde Çalışıp çabalaması, onların nafakasını temin etme gayreti içerisinde olması salih amel olarak değerlendirilir. Kişi yalnızca kendisi için yaşamaz şu dünya hayatında. Bir çevresi vardır, içinde yaşadığı bir muhit vardır, bir mahalle vardır, bir şehir vardır. Bir ülkenin içerisinde, bir milletin içerisinde hayatını devam ettirir. O açıdan toplumun kalkınmasına katkıda bulunmak, çaba sarf etmek de yine salih amel olarak değerlendirilir ve ibadet olarak düşünülür kıymetli izleyicilerimiz. Nitekim Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyururlar bir hadisi şeriflerinde. Küllü sülâmâ minen nâsi aleyhi sadakatun külle yevmin tatlu'u fîhî şemsu. Vücuttaki bütün eklemler için her gün bir sadaka vermek gerekir. Ta'dilu beynel ithneyni sadakatun. İki kişinin arasını bulmaya çalışmak sadakadır buyurur Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. وَتُعِينُ الرَّجُلَ فِي دَابَّتِهِ وَتَحْمِلُهُ عَلَيْهَا اَوْ تَرْفَعُ لَهُ عَلَيْهَا مَتَاعَهُ sadakatun. Bir kişi kimseye bineğine binerken yardımcı olman veya yükünü hayvanına yüklemesine yardım etmen senin için sadakadır. Vel kelimetu tayyibetu sadakatun. Güzel bir söz söylemek sadakadır. Hayırlı bir ameldir. Yani yolda giderken tanıdığımız bir arkadaşımızı görüp ona tebessüm etmek, ona hayır duada bulunmak, onun iyiliği için konuşmak veya durumuyla alakalı sorular sormak, onunla ilgilendiğimizi göstermek, ifade etmek bizim için bir sadakadır, bir iyilik kaynağıdır. وَبِكُلِّ خَطْوَةٍ تَمْشِيهَا اِلَى الصَّلَاةِ sadakatun. Yani namaza giderken attığımız her adım bir sadaka sevabı bizlere yazdırır kıymetli izleyicilerimiz. Ondan dolayı İslam alimleri genellikle camiye giderken uzak yolları tercih etmeye çalışmışlar.
Evlerinden çıkmadan önce camiye gitme niyeti ile abdestlerini almışlar. Evlerinden çıkarken besmele ile çıkmışlar ve yalnızca ibadet etme niyeti ile o mescitlere, mabetlere gitmeye çalışmışlar. Allah Resulü'nün bu müjdesine nail olmak için kıymetli izleyicilerimiz. وَتُمِيتُ الْاَذَى عَنِ الطَّرِيقِ sadakatun. Yalnızca şahsi olan hayatımızla alakalı değil, yolda giderken dahi bir başkasına eziyet edecek bir durumda olan çer çöp gibi, çalı gibi engel olan şeyleri yolun dışarısına çıkarmak dahi bir sadakadır buyurur Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kıymetli izleyicilerimiz. Kerim olan kitabımıza baktığımız zaman imanın salih ameller ve ibadetlerle birlikte zikredildiğini görüyoruz. Zaten ibadetler de ancak ve ancak salih bir niyetle eda edilir ise anlam kazanır. Allah Celle Celaluhu katında bir değer ifade eder. Ama gösteriş için yapılan, desinler diye yapılan, nasıl ibadet ediyor diye bir gösteriş duygusu ve düşüncesi içerisinde yapılan amellerin, ibadetlerin ne yapana faydası vardır, ne de Allah katında bir değeri, bir kadrı kıymeti vardır kıymetli izleyicilerimiz. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ne güzel buyururlar. İnnemel a'malu binniyat ve innema likulli imri'in ma nevâ femen kânet hicretuhu ilallahi ve rasulihi fehicretuhu ilallahi ve rasulihi ve men kânet hicretuhu lidunya yusibuhâ ev imra'etin yenkihuhâ fehicretuhu ilâ mâ hâcera ileyh. Öyle hadisi şerifler var ki çok büyük manaları ihtiva eder. İşte bu okuduğumuz hadisi şerifte bu büyük manaları ihtiva edenlerden biri. Evet, innemel a'malu binni. Ameller niyetlere göre değer, kadrı kıymet kazanır. Ve innemâ likulli imri'in mâ nevâ. Herkese niyet ettiği şeyin karşılığı vardır. Eğer niyetinde halis ise, niyetinde yalnızca Allah rızasını aramak, Allah rızasına ulaşmak ise, Onun karşılığını Allah Celle Celaluhu verecektir. Ama niyeti dünyevi bir menfaat elde etmek ise belki dünya hayatında o niyetinin karşılığını bulabilir, belki dünyevi maksatlarına, menfaatlerine erişebilir ama ahirette elde edeceği şey bir yokluktan ibarettir kıymetli izleyicilerimiz. Bir başka ayeti kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyurmakta. İnnemel mu'minûnellezîne izâ zikirallâhu vecilet kulûbuhum. Müminler ancak o kimselerdir ki Allah Celle Celaluhu anıldığı zaman yürekleri ürperir, kalpleri tir tir titrer. Ve izâ tuliyet aleyhim âyâtuhu zâdethum îmânen. Allah Celle Celaluhu'nun ayeti kerimeleri kendi yanında anıldığı zaman imanları, inançları artar. Ve alâ rabbihim yetevekkelûn ve yalnızca Allah Celle Celaluhu'ya yönelir. Ona tevekkül ederler. Bununla beraber اَلَّذ۪ينَ يُقِيمُونَ الصَّلَاةَ وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ. Onlar namazı dosdoğru kılarlar ve kendilerine rızık olarak verdiklerimizden de infak ederler. Ulaike humul mu'minûne hakka. İşte gerçek müminler, hak üzere olan, hidayet üzere olan müminler bunlardır. Lehum derecatun inde rabbihim ve mağfiretun ve rizkun kerim. Rableri katında onlar için dereceler, onlar için mağfiret, bağışlanma ve güzel bir rızık da vardır buyurur Allah Celle Celaluhu kıymetli izleyicilerimiz. Ondan dolayı mümin Allah'a hakkıyla iman etmeli, inanmalı. İmanının, inancının gereği olarak Allah'a olan ibadetini eksiksiz yerine getirmeye çalışmalı. Günde beş vakit namaz farz ise o beş vakti ibadeti zamanında, vaktinde yerine getirmeye çalışmalı. Allah Resulüne sahabi efendilerimizden birisi sorar. Eyyül ameli efdal ya Resulallah? Allah Celle Celaluhu katında en faziletli amel nedir ey Allah'ın Resulü?
Ve as-salatu li vaktiha, yani vaktinde, zamanında kılınan namazdır buyurur Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kıymetli izleyicilerimiz. İbadetlerimiz imanımızın muhafazası için de gerekli. Yani imanı bir mum ışığına benzetirsek ve bizleri de şu dünya hayatında yaşarken zifiri karanlıkta yürümeye çalışan insanlar olarak düşünürsek, o mum ışığı bize yol gösterecektir. O zifiri karanlıkta önümüzü aydınlatacaktır. Ama etrafımızdaki olan bir sürü şey o ışığın sönmesi için uğraşır. Kendi nefsimiz iman ışığımızın sönmesi için uğraşır. Şeytan iman ışığımızın sönmesi için uğraşır. Bir rüzgar misali, bir yağmur misali estiği anda eğer o mumun üzerinde herhangi bir muhafaza yok ise bir anda söner ve bizler kapkara zifiri karanlıkta yolumuz, yolumuzu bulamaz halde buluruz kıymetli izleyicilerimiz. İşte ibadetlerimiz de bir fanus misali imanımızı koruyan amellerimizdir. Ondan dolayı mümin ibadetlerini de eksiksiz yerine getirmeli, Allah'a vermiş olduğu ahdini yerine getirme gayreti içerisinde olmalıdır. Tabi iman, imanla beraber ibadet, ibadetlerin sonucunda da o ibadetlerden aldığımız feyiz ve bereketle de yine ahlakımızın da güzelleşmesine, ahlakımızın da İslam ahlakı ile ahlaklanmasına sebep ve vesile olur kıymetli izleyiciler. Müminin yalnızca tek bir hedefi vardır. O da hem şu fani hayatta dünyasını cennete çevirmek, hem de ahiretine de cennete çevirmektir. Bunun da yolu, yöntemi imanla beraber salih amel ve güzel ahlaktan geçer kıymetli izleyicilerimiz. Allah Celle Celaluhu'nun bir ayeti kerimesi ile bugünkü sohbetimizi bitirelim. Rabbimiz şöyle buyuruyor. Beşşirillezîne âmenû ve amilussâlihâti Enne lehum cennetin tecri min tahtihel enhar. O kimseleri müjdele ki onlar hakkıyla Allah'a inandılar, iman ettiler ve imanla beraber salih ameller işlediler. İşte enne lehum, onlar için cennetin tecri min tahtihel enhar, altlarından nehirler akan cennetler vardır. O cennetlerle müjdele buyurur Allah Celle Celaluhu kendisine inanan, iman etmekle beraber ibadetlerini eksiksiz yerine getiren, ibadetlerini eksiksiz yerine getirmekle beraber güzel ahlak sahibi olan, Kur'an ahlakı ile ahlaklanan, İslam ahlakı ile ahlaklanan müminlere kıymetli izleyicilerimiz. Rabbimiz imanımızı, inancımızı kabul eylesin. İmanımızın, inancımızın gereği olarak yapmış olduğumuz ibadetlerimizi, ubudiyetimizi, kulluğumuzu da Rabbim kabul eylesin. Bu vesileyle bizleri güzel ahlak sahibi, İslam ahlakıyla ahlaklanmayı cümlemize nasip ve müyesser eylesin. Cumanız mübarek olsun. Hayırlı cumalar, hayırlı günler diliyorum kıymetli izleyicilerim.